Ben Doktor Kemal Tekden, TÜZDEV, Türkiye Üstün Zekalı ve Dahi Çocuklar Eğitim Vakfı'nın genel başkanıyım. Ee, aynı zamanda e, Tekden filminde sahibiyim. E, Biyomimetik Merkezi'nin yaptığı çalışmaları çok beğendim. E, bütün Türkiye'nin ihtiyacı olan bir çalışma bu. Keşke bütün eğitim camiamıza bunu yayabilsek. Çünkü doğadan, tabiattan düşünerek e, teknolojiyi geliştirmek, e, Allah'ın yarattığı e, çok önemli ayetler bunlar hepsi. Onları e, nasıl bu kadar mükemmel, optimal seviyede e, çalıştıklarını anlayarak çocukların teknolojiyi geliştirebilmesi e, bizim açımızdan çok önemli. Zamanında e, tarihte bizim dedelerimiz e, on ikinci, on üçüncü asırda bunu çok güzel başarmışlar ama biz bunu terk etmişiz. Batı bunu üstlenmiş. Batı'da da e, bu yönde çalışmalar onların teknolojisini çok daha geliştirmiş. Ama Türkiye açısından bu çalışmaların yapılması e, çok daha ümit verici, bizi mutlu ediyor. E, ben açıkçası çok mutlu oldum. E, Düşün Taşın Derneği'nin böyle bir çabası içerisinde biz de TÜZDEV olarak her türlü desteği yapmaya hazırız. Ben e, hatta bu e, eğitimin ortaokullarda, ilkokullarda ve liselerde yapılmasının çok iyi olacağını düşünüyorum. E, çünkü çok eğlenceli bir e, olay. Çocuklar çok seviyor. Hayvanlarla, e, bitkilerle uğraşıp onlardan bir şeyler öğrenmenin e, keyfini yaşıyorlar. Ben bu bakımdan bunun eğitimin için, içine bizzat yerleştirilmesi ve çocukların hayal dünyalarının e, bu vesileyle geliştirilmesi taraftarıyım. E, başta Selim Bey, Ahmet Bey olmak üzere bütün çalışan ve gayret gösteren, bu yönde çaba gösteren arkadaşları buradan tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.